Kral. King. Konung. Karol. God. Ne bakıyorsunuz lan? Merhaba dostum. Ne istiyorsun? Sadece Slav kardeşlerim için top. Hangi kardeşlerim? Hello. Lanet olsun. Evet, TÜRKİYE Şangay Birliği'ne katılıyor. Hapşu! Helal olsun be Türkiye. Sonunda bu Avrupalılardan kurtulup yanımıza geldin. Aynen aynen kardeş. Şimdi tek yapman gereken imza atmak. TÜRKİYE Şangay Birliği'ne mi katılıyor acaba? Türkiye eğer Şangay Birliği'ne katılmazsan Avrupa Birliği'ne girme sürecini 500 yıldan 400 yıla indiririm. Ne diyor bu Türkiye? Hey Türkiye, nereye gittin böyle? Kabul ediyorum.